Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ben bugünün konusunu güncel enerjiler olarak belirledim. Aslında bir önceki videomda da güncel enerjilere bakmıştık. Ama zaten biliyorsunuz enerjiler günlük olarak değişiyor. Ee, hani çok büyük farklar olmasa da bir değişim söz konusu oluyor. Bir önceki videoda da çok kısa yer verdiğim için burada daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Enerjileri kişilerin alanına da bakarak. E, açılıma geçmeden önce hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. Dilerseniz Instagram kolektifime de dahil olabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bugün oradan da güncel bir enerji açılımı yaptım. Orası uzun zamandır gelmediği bir şekilde geldi. O yüzden bugün burayı özellikle çok merak ediyorum. Çünkü orada biraz daha kendi alanını iyileştirmeye çalışan ve e, biraz daha artık yapacak bir şey yok enerjisi vardı. Biraz daha tuhaf bir enerjiydi yani açıkça söylemek gerekirse. Tabii bunlar anlık enerjiler, dediğim gibi değişebiliyor günlük olarak ama en azından bugünün enerjisinde kişiler biraz daha böyle rahat bir enerjiye geçmeye çalıştıkları bir durumdaydı. Oradan da dediğim gibi takip edebilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetli. Geçmişe dönük bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Hemen Doğanın Ruhu kartlarıyla başlıyorum. Bir kart kendi alanındaki ruh hali, bir kart da size karşı olan ruh haliyle başlayacağım. Enerji kartlarımla da alanı destekleyeceğim. Bakalım. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Senin kendi alanındaki ruh halin ve beni dinleyen arkadaşıma karşı ruh halinle ilgili neyi öğrenmemiz gerekiyor? Kartlarımı kapalı bir şekilde aldım. Enerji kartlarımla alanı destekledikten sonra açacağım. Kendi alanlarına ben yine Pia Tarot destemle bakacağım. Senin kendi hayatına, senin kendi alanındaki enerjine dair neyi öğrenmemiz, neyi bilmemiz gerekiyor? Tamahkar, yalnızlık, denge, yıldız ve cevheri cihan. Deste altı kartımız yine büyü blokaj enerjisiyle birlikte geldi. Bir ruh haline bakalım, sonra alanı yorumlayacağım. Kurt metaforu, kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren enerjiyle geldi. Ee, işte diyorum ya, bugünkü Instagram kolektifinin e, aklındaki kişilerde de böyle bir durum söz konusu gibiydi. Hani daha çok artık hani bencil bir enerjiye geçip kendi istedikleri noktada ilerlemeye çalışan. E, tabii oranın bir yazı e, sayı şeyi olduğu için çok böyle uzun uzun yazamıyorum ama böyle bencil bir enerji vardı. Burada da kendi alanında yine böyle bir bencil bir enerjiyle gelmiş. E, bir süredir gelmeyen kartlarla tamahkar, bakın.
Hemen okuyayım size bu kartı. Normalde artık kartları okumuyorum ama bu kart çok uzun zamandır gelmiyordu. Para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor, incitici davranışlarda bulunuyor ve yıldız cevheri cihan kartı ile birlikte geliyor. Yani bu alanda gerçekten bencil bir enerjiye geçmiş ve bu şekilde dengeyi bulacağını düşündüğü de bir durum söz konusu gözüküyor. Yani tam merkezde bir denge kartımız var. Bu şekilde de böyle olacağını düşünüyor. Yani yıldız kartı hani beğenilmek, işte insanlar tarafından takdir görmek, takdir edilmek, biraz kendisine odaklı, biraz daha artık hani kendi menfaatlerinin peşinde koşan bir enerjiye geçmiş. Şimdi deste altında büyü blokaj enerjisi görüyorum. Ee, şimdi bunu, bu durumu yaşayan arkadaşlarım var olduğu için bu enerji geliyor. Çok sıklıkla geliyor. Bugün de gelmiş, bir süredir gelmiyordu ama kendi alanında bu tarzda durumlardan kaynaklı olarak kendi e, size karşı olması, kendi alanı için de biraz basiretsiz enerjilerde kalan, çok böyle istediği şeyleri yerine getiremeyen enerjileri olabilir. Çünkü bu tarzda enerjiler biliyorsunuz ki kişileri biraz böyle basiretsiz bir enerjiye sokuyor. E, ve çok da sık görüyoruz zaten aklınızdaki kişilerde bu durumu. Bakalım size karşı olan enerjisi nasıl gelecek? Ee, bir enerji kartı. Sizin için bu kartları kullanacağım. Enerji kartlarımı alayım, sonra ruh haline bir bakayım. Yani biraz daha o bencil enerjiye, kendisini ön planda tutmak, insanlar tarafından takdir görmek, daha beğenilmek enerjisine geçiş yapmış gibi gözüküyor. Çünkü e, bu yalnızlık durumu bir süredir zaten hani gelen bir kart ve bu alandan da sanki artık biraz çıkmak istiyor gibiler. Peki beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir? Deste altında bir yolculuk kartı var. Kıskançlık. <laughs> Yani şimdi buraya geleceğim. Cinsellik, aşk kartı, başlangıç, arzu, istek. Son üç kart daha alacağım. Başarı, hata, haber ve mesaj kartı geldi. Şimdi burada e, kıskançlık enerjisi şurada bir yerde de görmüştük. Ee, neredeydi? Bir yerde daha gördüm bu kıskançlık enerjisini. Yani biraz bunun tetiklediği bir durum da var kişide. Her şeyde ruh halinde gördük. Kıskanç olan ve hasetten gözü dönen diye. Biraz burada e, sizin içinde bulunduğunuz durumu, konumu, belki sizin rahatlığınızı gibi gibi durumları da kıskanan bir enerjisi de var. Yani hani sen bunu yapabiliyorsun, ben de bunu yapmak istiyorum. Ee, şeyde Instagram'dan takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Bir önceki açılımda buna değinmiştim zaten. Şunu söylüyordu kişiler. Ee, hani ben tamam sen alanında iyi gözüküyorsun, mutlu gözüküyorsun ama ben de bundan biraz faydalanmak istiyorum. Yani ben de senin o alanında var olmak istiyorum. Ben de o tarzda bir e, durum içerisinde var olmak istiyorum. Ben de artık kendilerimi bir, kendime birilerini kanıtlamak istiyorum Dediği bir enerji vardı. E biz ne yapıyoruz zaten? İşte ertesi yarın açılımları bu yüzden yapıyoruz. Şimdi öyle düşünürken bakın bir tık bencil enerjiye geçmiş. Çünkü niye? Orada sizin o güçlü duruşunuz, belki işte hayatınızda kişi kadar problemli bir hayatınızın olmayışı gibi durumlar bu kişiyi hem sizi kıskandırdığı hem böyle biraz kamçıladığı, ben de yapacağım, ben de edeceğim enerjisine geçirmiş gibi gözüküyor. Size karşı olan ruh hali yılan metaforu, sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, ara bozucu olan kimse de tam da benim söylediğim işte ilk kez size karşı böyle bir metaforla geldi bu arada. Çok söylediğimi teyit eden nitelikte geldi. Diyorum ya, ben konuşuyorum, kartlarım konuşuyor. Yani e, beni hiç yanıltmıyorlar, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum canım kartlarım. Ama işte burada o e, sinsi dediğim şey, o kıskanç, yani kendi alanında kanaat etmeyen, hasetten gözü dönen, size karşı olan enerji de yılan metaforu. Yani sinsi olanla geliyor. İşte ne anlattıysam hepsini burası için de söylüyorum. O sizin alanınızdaki mutluluk, yani böyle olmayabilirsiniz. Hani şunu diyor olabilirsiniz. Yok ben mutlu değilim, ben de mutsuzum. Ya da belli başlı mutluluklarım varsa ben de bugünlere gelebilmek için çok çaba sarf ettim. Ben de bunları işte dişimle tırnağımla kazıyarak elde ettim de diyor olabilirsiniz. Kişiler bunun farkında olmayabilirler ama belli ki bu insanların enerjisine göre daha temiz bir enerjiniz ya da daha güçlü bir enerjiniz ya da daha mutlu bir enerjiniz var. Şimdi size karşı olan enerjisine baktığım zaman aslında tam merkeze aşk kartını koymuş. Ama burada hem cinsellik kartı, hem arzu istekler kartı, hem hata kartı. Şimdi burada size karşı da hataya açık bir enerjisi var. Yani bu alanı e, o tamam hani bir süredir o masum duygular, masum duygular diye okuyoruz. Bir tık daha işte o sinsi ve <laughs> işte kanaat etmeyen enerjisinden dolayı bir tık böyle hataya açık bir enerjiye geçmiş. Ama ben bunun altında yine tekrar ediyorum, sizin duruşunuzun olduğunu düşünüyorum. Yani hani şey değil, bu evet dışarıdan bakıldığında kötü gözüküyor. Hani bana bu bunca şey yaşatan o, e bir de benim hani duruşumu, hani ne yapayım yani ona kucak mı açayım, bir de benim duruşumu mu hani kıskanıyor diyorsanız, işte bunlar da zaten psikolojik bazı rahatsızlıklar. Evet, kıskanıyorlar. Şimdi alanı açacağım. Size karşı olan enerjisine daha detaylı bakacağım. Bir yudum bir su alayım müsaadenizle. Bakalım detaylarda ne var? Peki. İşte Instagram kollektif, hani buradan Instagram'a da geçiş yapıldığı için e, oradan buradaki arkadaşlarım oradan da takip ettikleri için çok böyle doğru orantılı enerjiler geliyor. Yani enerjimiz burada tutuyorsa işte orada da tutuyor. Orada tuttuğu için burada da tutuyor. O yüzden e, orası da oraya da çok benzer bir enerjiyle geldi. Peki. Beni dinleyen arkadaşıma karşı ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ne yaşıyorsun? Neyi bilmemiz gerekiyor? Deste altında bakın yine yıldız kartı var. Kendi alanında da yıldız kartını zaten görmüştük.
Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Aynı niyetimi yine bu destelerim için de alıyorum. Deste altında mutluluk kartımız var. Bu, ya bu mutluluk enerjisi galiba üç haftadır her desteden ayrı ayrı geliyor. Yani inanılmaz derecede bir mutluluk. Yani bunu böyle hırsla istiyorlar. Yani ben de mutlu olacağım, ben de şöyle yapacağım falan. Hani artık o kişilerde bu hırs olmuş. Ama bastırılan her duygu tabii daha şiddetli bir şekilde gün yüzüne er ya da geç çıkar. Yani kişiler orada üzülmeleri gerekiyorlarsa üzülmeliler. Mutsuz olmaları gerekiyorsa mutsuz olmalılar. Yani kendilerine bir süre o mutluluğu etme çabaları bir yere kadar sürecektir. Deste altımızda yenilik ve tazelenme. Bütün destelerin altındaki kartlar çok güzel bir enerjiyle geldi. Bakalım alan ne diyecek? Kılıç dört, dağ, yorgun hissetme. O kadar net geldi ki bu üç kart. Değnek Prensi, kavuşmak, maddi telaşeler. Kılıç dokuz, mahkeme, vicdan ve merhamet. Tılsım Prensi, merak ve beklenti. Kupa Kraliçesi, mukadderat, kaçış. Kupa on, balık ve çözüm arayışı. Evet, son birkaç açılımdır yaptığım o güzel haber, haber, iletişim, iletişim zaten alacak olan arkadaşlarım aldılar. Yorumları okuyorsanız falan görüyorsunuzdur zaten çok fazla iletişim alan kişiler oldu. İşte ama o alanlar aldı. Yani şu an artık o yeniden bu enerjiye geçiş yapıyoruz gibi gözüküyor. Tamam, alanlarında her ne kadar böyle bir durum söz konusu, hani bir yenilenme, bir tazelenme, mutlu olmak istiyorum falan enerjisine geçiş yapmaya çalışsalar da alanın detayı kendisini böyle burada tabii ki de göstermedi. İşte dediğim gibi olacak olan şey zaten bu. Şimdi bakın kılıç dört, dağ kartı ve yorgun hissetme birlikte gelmiş. Şimdi o kadar böyle doğru orantılı kartlar gelmiş ki birbiriyle. Şimdi kılıç dört zaten bir inziva, bir iyileşme, bir şövalyenin savaştan gelip dinlendiği bir süreçtir. Zaten kartın anlamı budur ve yorgun hissetme kartıyla birlikte geliyor. Çünkü neden? Dağ kartıyla birlikte geliyor. Çok örnek verdim, çok söyledim. Kusura bakmayın rahatsız olanlar için söylüyorum. Ama aynı şeyi bakın Instagram'da da yazdım. Dedim ki artık savaşmaktan, şundan bundan yorulmuş ve artık hani bir şey yapamayacağını anlayıp kendi alanına, hani önüne bakmaya çalışıyor yazmıştım sanıyorum bugün. Buradaki de enerji de biraz bu. Yani arada çok fazla engeller, çok fazla problemler, çok fazla işte e, Mücadele gerektiren konular olduysa kişi diyor ki kendimi yorgun hissediyorum artık ve bir inziva durumuna geçtim. Yani geri çekilme durumuna geçtim. Hani siz şimdi bunu söyleyeceksiniz. E, yorumlarda da zaten bir arkadaşım yazmış. Çok da güzel bir tespit ya, diye cevap verdim hatta ben de. E, kendi alanlarını en azından bir şey yapsalardı. Kendi alanlarında ağladılar, zırladılar, yoruldular. Şimdi de kendi alanlarına mı çekilmişler diye. Gerçekten de öyle. Hani çoğu zaten bir şey yapmadı. Yani eylemsellik noktasında bir şey yapmadı. Ama işte kendi kendilerine oturdukları yerden düşüne düşüne, oturdukları yerden ruhsal sıkıntılar, problemler, bunları yaşaya yaşaya kendi kendilerini yordular. Yani eylemselliğe gerek kalmadan psikolojik olarak yoruldular. E şimdi diyor ki e kendi alanıma çekildim. Benim biraz dinlenmem lazım. Biraz inziva enerjisine geçmem lazım diyor. Şimdi değnek prensi, kavuşmak ve maddi telaşeler birlikte gelmiş. Buradaki enerji şu. Şu kartı özellikle göstermek istiyorum. Çünkü genelde bu kartı gördüğünde tarot bakan arkadaşlarım işte eylemsellikten falan açarlar. Ama buranın şöyle de bir anlamı var. Bakın bu değneğe bu prens bakıyordur ve hani bu iş benim boyumdan beni aşıyor diyordur. Yani bu değnek bu prensin boyundan büyüktür çünkü. Burada da biraz böyle bir enerji var. Yani buradaki durum şu. Benim, benden beklediğin, benim yapmamı istediğin durumlar benim boyumu aşıyor. Yani işte her kartın diyorum ya birden çok anlamı var. Bunda da bunlar devreye giriyor. Tabii her tarot bakan kişi bunları da bilmek zorunda değil. Onları da tenzih ediyorum. Ama durum burada bu. Yani tamam ben seninle kavuşmak istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bunlarda problem yok. Benim sana karşı duygularım hala yoğun, tutkularım hala yoğun, yoğun seninle hala bir şeyler yaşamak istiyorum. Ama benden beklediğin şeyler şu an benim yapabileceğim şeyler değil. Çünkü bu süreç benim boyumu aşıyor dediği bir enerjide. Yani yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Hani belli başlı kişilerin maddi problemleri de olabilir ya da maddi e, kaygıları da olabilir. E, işte hani mesela işte bazen oluyor hani bulundukları yerden maddi konforları olduğu için çıkamıyorlar ya da çıktıkları noktada belli maddi problemler yaşayacaklarını düşünüyorlarsa bundan dolayı da çıkamıyorlar. Aralarında demek böyle, demek ki böyle bir durumda söz konusu olan kişiler var. Kılıç dokuz uzun zamandır gelmeyen bir karttı. Kılıç dokuz biliyorsunuz depresyonu, gece nöbetlerini, anksiyeteyi, mutsuzluğu, pişmanlığı gösterir ve mahkeme ve vicdan ve merhamet kartıyla birlikte geliyor. Burayı birkaç yerden açacağım. Lütfen kendi durumunuza göre alın. Çünkü mahkeme enerjisini gördüğüm için söylüyorum. Mahkemesel süreçleri olan kişiler, yani karşı tarafın evliliği olan kişiler varsa bu konuyla alakalı hani bu kendi içinde de hani belki burayı düzeltememekten, belki bir değişime gidememekten, belki bir sonuca varamamaktan kaynaklı size karşı çalıştırdığı bir vicdan enerjisi de var. Şimdi buraya da tabii ki birçok insan, yani kişi diyeceksiniz ki bu mu bana karşı çalıştırdığı vicdan merhamet diye. Ama işte kişiler kendi alanlarında demek ki bunun bir e, mutsuzluğunu yaşıyorlar. Zaten o vicdan merhamet kartı kılıç dokuzla geliyor. Yani size karşı o iç dünyasında çalıştırdıkları o pişmanlık enerjisi, vicdanen rahatsızlık duyma enerjisi burada da var gözüküyor.
Ee, öte yandan işte ben bizim mahkemesel bir sürecimiz yok diyorsanız da burada artık bazı şeyler, hani mahkeme kartı bir uyanış kartıdır ya, e, ortaya çıkmış bazı durumlar söz konusuysa şayet geçtiğimiz süreçlerde e, biraz buradan kaynaklı da mutsuz olduğu enerjiler var. Yani sizin işte diyorum ya, tabiri caizse o gözünüzü açtınız, maymun gözünü açtı dediğimiz tabir var ya, böyle bir enerjiye geçtiyseniz bundan dolayı da hani sana yaşattıklarımdan kaynaklı da bir vicdan azabı çekiyorum ve mutlu değilim. Belki uykusuz geceler geçiyor, geçiriyorum dediği bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Üçüncü bir senaryoda burada yapılması gereken bir yüzleşme durumu söz konusuysa şayet mahkemede, çünkü bir yüzleşme enerjisi de vardır. Bunu yapamadığı için de, bununla ilgili herhangi bir adım atamadığı için de E, mutsuz olduğunu söylüyor. Şimdi Tılsım Prensi, merak kartı ve beklenti kartı birlikte gelmiş. Merak kartı işte alanında zaten her iki alanda da gördük size karşı olan bir kıskançlık, o kıskançlık durumunun olduğunu ve beklenti kartıyla birlikte geliyor. Sizin bu kişilerden bir beklentinizin olduğunun farkında bu insanlar. Yani somutta bir adım istediğinizin, somutta bir hani böyle gözle tutulur, elle görülür. Gözle görülür, elle tutulur enerjilerden söz ediyorum. Daha somutta bir şeyler yapılması gerektiğinin farkında ama bunu yapabileceğini ben şu enerjiyle açıkça söylemek gerekirse görmüyorum. Evet, sizi merak ettiği bir durum söz konusu ama sizin beklentilerinizi karşılayabilecek bir enerjide değil. Çünkü burada ne dedi? Ben senin beklentilerini karşılayabilecek bir durumda değilim. Bu iş benim boyumu aşıyor dedi. Tam da burada söylediği gibi. Kupa şova, pardon, kupa kraliçesi, mukadderat ve kaçış kartı birlikte geliyor. İşte yine bir kaçış <laughs> enerjisine geçilmiş. Yani o yaldır yaldır geliyor falan dediğim enerjilerden bir tık daha çıkmışız. Çünkü diyorum ya, adım alacak olan kişiler aldılar zaten. O yüzden kolektif yeniden böyle bir senaryoya doğru evriliyor. Ee, şimdi kupa kraliçesi burada hala duygularınızın var olduğunu söyler ama aynı zamanda kupa kraliçesinin şöyle bir durumu da söz konusudur. Yani bu kişiler e, biraz dişil bir enerji çalıştırıyor olabilirler. Yani aklınızdaki kişiler kadın da olabilir, erkek de olabilir. Daha dişil bir enerjiye geçiş yapmış olabilirler. Alan da zaten böyle akıyor farkındaysanız. Yani yine o erilliği alıp yapmak, etmek, göstermek, eylemselliğe geçmek, işte bir tuttuğunu koparıp halledebilmek, çözebilmek noktasında değiller. O yüzden burada bir tık kupa kraliçesi enerjisi, yani daha dişil bir enerji, daha duygularını saklayan bir enerjiye geçiş yapmışlar. Hani bu destenin içerisindeki biliyorsunuz kupa kraliçesi destesi tek kapalı olan kupadır. O yüzden biz burada biliriz ki o duygular kapatmıştır. Yani vardır ama bunu artık göstermiyordur. Yani onlar daha derinde kalmıştır ve burada Biraz hala işte o kadere sitem eden e, enerjiler durumu söz konusu gibi gözüküyor. Kupa on, balık ve çözüm arayışı sonuç kartı olarak gelmiş. Hani bu kartların sonuç kartı olarak gelmesi güzel. Hani yine o tamamlanma duygusunu sizinle yaşadığını, işte burada sizinle hala hayalleri olduğunu, bakın balık kartını okuyayım size. Hayallere dalmak, hayal kurmak, korku ve tedirginlik, seçim yapmak zorunda kalmak. Yani şu üç, üç kart mesela tesadüf mü geliyor? Yani hani çözümle birlikte gelmiş zaten balık birlikte. E hala o korku, o korkuyu çalıştıran, o tedirginliği çalıştıran, sadece yine hayal dünyasında bir şeyleri var etmeye çalışan bir enerjisi var. O yüzden tamam, sonuç kartları güzel. Yani şöyle güzel, e, bir şeyler yapmak noktasında en azından hala bir yerlerde bir çözüm üretmeye çalıştıkları bir enerji var ama işte hayallerle geliyor yani, anlatabiliyor muyum? Yani yine pasif bir enerjiyle geliyor. O yüzden bir şey çıkacağını düşünmüyorum buradaki hayallerden, şunlardan, bunlardan. Daha pasif bir alanda hani bu iş artık benim boyumu aşıyor dediği bir noktaya kendisini getirmiş gibi gözüküyor. Ama tabii ki biliyorsunuz bunlar anın okuması. Yarın baksak ya da iki gün sonra baksak daha farklı bir enerji alabiliriz. Bir de konuşturma kartlarından alalım. Ya da konuşturma kartlarından almadan bir evrenden mesaj kartlarından sizin için mesaj alalım. Yani siz peki bu durumda ne yapmalısınız, ne mesaj almalısınız diye. Peki beni dinleyen arkadaşımın içinde bulunduğu durumda alması gereken mesaj nedir? Bu konuyla ilgili neyi öğrenmesi gerekiyor? Deste altı gelişmek. Sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor, büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olmanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz dedi. Yani gerçekten muhteşem ve bu deste de gördüğünüz üzere çok kalın ve olumsuz mesajlar veren de bir deste. Ama işte zaten buradaki problem de kişiler, kişiler için buydu ya, hani siz ilerliyorsunuz, siz şunu yapıyorsunuz, siz bunu yapıyorsunuz ama o, o çok olduğu yerde kalıyor. O kendisini yalnız hissediyor, o kendisini şöyle hissediyor, mutsuz hissediyor falan filan. İşte onun iş boyunu aşıyor. Siz belki etrafınızdan takdir görüyorsunuz, takdir ediliyorsunuz. O kişi ama böyle şeylere işte elde edemiyor gibi gibi o kıskançlık enerjileri bu. Yani siz çok iyi gözüküyorsunuz. Onu söyleyebilirim. İç dökmek kartı geldi. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinden dışarı çıkmasına, hepsinin dışarı çıkmasına izin verin dedi. İlham. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın dedi. Evet, siz gerçekten güzel süreçler yaşıyorsunuz. Yani en azından hani tamam aşk hayatıyla ilgili olmayabilir ama en azından iş hayatıyla ilgili. Tamam hani orası olmayabilir ama belki işte kendi çekirdek ailenizle, yani bir şekilde sizin bir yerlerde bir başarı kat ettiğiniz durumlar var. Kat edemiyorsanız dahi en azından çabalıyorsunuz. Ama bu insanlarda böyle bir durum yok. Melek yardımı dedi. Gelişmenizde ve yaşam amacınızda ulaşmanız, ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır ve yanı başınızda melekleriniz var dedi. Çok güzel geldi. Başka bir kart çekmeyeceğim. Zaten sistem tarafından çok güzel desteklendiniz ve farkındaysanız bütün kartlarda gelişimle ilgili mesajlar veriyor.
Ve ben de bunu çok söylüyorum videolarımda. Tamam, böyle kötü süreçler videolarımda da söylüyorum. Instagram açılımlarında da söylüyorum. Ee, tamam kötü süreçler yaşıyorsunuz. Bilincindeyim, farkındayım. Ama burada e, işte o kötü süreçleri avantaja çevirebilme durumu da sizin elinizde. Yani bu, bu yaşandı ama bu benim gelişimim için yaşandı ve nereyi geliştirmem için yaşandı. Kartlar da aslında biraz bunu söylüyor. Yani sen zaten bir gelişim sürecindesin ve biz seni destekliyoruz, biz senin yanındayız dedi. Çok da güzel geldi. Zaten yani şöyle ilk deste altındaki kartın başlığı gelişmek. Yani direkt alanı gelişmek enerjisiyle açtı. Bir de aklınızdaki kişilerden bir üç kartla mesaj alalım. Bakalım size ne söylemek isterlermiş. <laughs> Deste altı benim halen umudum var, her şeyi düzelteceğim dedi. İşte buradaki sonuç kartları <laughs> tamam var da yani hayaller dünyasında var. Seninle ciddi düşünüyorum dedi. Evet doğru. Sen benim ruh eşimsin dedi. Bu da doğru. Beni kendinden uzaklaştırma dedi. İşte oradaki o egosal savaş, sizin kendi alanınızdaki başarılarınıza bu insanın dahil olamıyor olması biraz böyle o kişiyi kendi alanında biraz tahrik eden bir enerji. Umarım hepinizin hakkında her şeyin en hayırlısı kolaylıkla olsun. Aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.